Edebiyatımızdan 12 İsim 12 Eser adlı podcast serimizin bu ayki ismi Ceyhun Atıf Kansu. 17 Mart 1978 tarihinde kaybettiğimiz değerli Ceyhun Atıf Kansu'yu DünyanınBütünÇiçekleri isimli şiiriyle anıyoruz. İyi dinlemeler dileriz.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçekleri getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon ovasında açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avluların pembe entarili hatmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim, bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğleşen, Muş ovasından, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni. Eğin türkülerinin içine gömün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek. Seni, beni kimse bilmeyecek. Seni, beni yalnızlık örtecek. Yalnızlık örtecek.
DünyanınBütünÇiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum, yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın, tarumar olmasın istiyorum, perişan olmasın. Yeni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım. DünyanınBütünÇiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz, kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. DünyanınBütünÇiçeklerini getirin buraya.